Madem bu saate kaldık, bundan sonra Allah ne verirse devam edeceğiz. Alkışlar gelirse daha güzel türküler aklınıza gelir. Değil mi Hacı Başkanım? Eyvallah. Ali Başkanım da canlı yayına başlamış. Malatya can feda, bonsuz olmaz. Gülüzü cananım sana ele, ele, ele. Doyamadım doyamadım oy oy. Güldür cananım sana ele, ele. Doyamadım doyamadım oy oy. Güneş yüzlü bir dilbere, doyamadım doyamadım. Ah Malatya sana kar mı yağmış? Güneş yüzlü bir dilbere, doyamadım doyamadım. Ahar kuvan neden yolum nereden aşamam. Alkışlar. Seyit Meftuni bir dere, akar gider bilmem ne oy oy oy.
Hal böyle böyle cananım gel gel. Güneş yüzlü bir dilbere doyamadım doyamadım. Ah yayla yolun nereden aşalım. Dertlenmişken devam edelim. Gül ki güller açsın al yanağında. Yanım sola dönük yatam sağında. Eyvallah. Sağ tarafta alkışlar sesi güzel, daha iyi geliyor. Bakın bakın, gördünüz mü? Şimdi sol taraf. Orta zaten Allah'a emanet. Allah'ınıza kurban, eyvallah. Şimdi alkışlar geldiği zaman keman sesi de güzel geliyor. Haberiniz ola. Sevgili derebeyler, can dostlarım, eyvallah. Eyvallah kardeşlerim. Eyvallah. Hasan teşekkür ediyorum, eyvallah. Teşekkür ediyorum, eyvallah. Gül ki güller aksın reyhan yanağında. Yanım sola dönükle yatan sağında. Firdevs kalada neydem kız İrem bağında. Sana benzemeyenlere gül olmaz olsun, gül olmaz olsun. Zalim kaç bayram geçti? Yılda iki bayram çirkin gözüme görün. Hasretine katlanamam ölürüm.
Belik belik saçın ile örgülem, varsın sensiz geçen zalim, yıl olmaz olsun.
Buraya geleceğim ben.
Efendim başta siz değerli Malatyalı hemşehrilerim, belki işlerinden değişik memlekette de olan dostlarımız var. İlk başta önünüzde şöyle saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız, şeref verdiniz. Vakum Maksut düzenlemiş olduğu bu güzel Yenikapı etkinliklerini şöyle bir başta önce çiçeklere bir alkış alalım, çünkü o da bir çiçek. Hanımefendiler bizim için hepsi güldür, çiçektir. Sevgili başkanım Nazife Özdemir hanımefendiye şöyle bir güçlü alkış gelir mi? Hani alkışlar? Başarılar diliyorum ve değerli yönetimine de bir alkış gelsin. Bu işler yalnız olmuyor. Nerede birlik orada dirlik vardır. Ve başta bir de şöyle birbirimizi alkışlayalım lütfen. Biz Malatyalıyız. Allah'ına kadar. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. O zaman ne diyelim? Malatya ikimize dar gelir diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Arguvan'ın toprağına taşına, ölem ölem taşına. Koşan kurban gözlerine yaşına, ölem ölem yaşına. Ne dedim de niye küstün gücendim, ölem ölem gücendim. Bize kınayanın gelsin başına, dile dile başına. Bize kınayanın gelsin başına, dile dile başına.
Argovana bahar gele, yaz gele, ölem ölem yaz gele. Gözlüyorum yolu belki tez gele, ölem ölem tez gele. Elini elime aldığım zaman, ölem ölem o zaman. Şu Malatya ikimize dar gelir, ölem ölem dar gelir. Şu Pötürge ikimize dar gelir, ölem ölem dar gelir. Pötürge demişken.